Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İngiliz basını, Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Arap ülkesinde büyük bir krizi çözmek için harekete geçtiğini yazdı. İbrahim Kalın, Trablus'a yaptığı sürpriz ziyarette Libya'daki siyasi ve ekonomik krizi ele aldı. Ulusal Birlik Hükümeti Başkanı Dabaiba ile görüşerek, ülkenin istikrarı için kapsamlı bir diyalog sürecinin başlatılması gerektiğini vurguladı. Mısır Cumhurbaşkanı El-Sisi ile yapılan görüşmelerin ardından, Türkiye, Libya'daki yabancı güçlerin çekilmesi ve seçimlerin düzenlenmesi için önemli adımlar attı. Özellikle Libya Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması etrafında yoğunlaşan gerilimde, Kalın, Türkiye'nin stratejik rolünü pekiştirerek krizi yatıştırmaya çalıştı. Gazze'deki son gelişmeler de masadaydı. Türkiye'nin Orta Doğu'daki etkisi, bölgesel istikrar için ortak eylemin gerekliliğiyle birlikte ele alındı.